Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey alemlerin rızkını tahsis eden, Rezzak ismi şerifiyle bizleri rızıksız bırakmayan Yüce Mevlamız, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim, Sayın Müftümüze programımıza teşrif etmişler. Efendim, lütfen siz de alalım kurdele kesiminden önce. Evet, kıymetli arkadaşlarım.
1650 metrekare kapalı alan ve 4500 metrekare açık alan üzerine kurulmuş olan tesisimizde sadece traktör ve ekipman satışında bulunmakla kalmayacağız. Aynı zamanda ürün eğitimi, hassas tarım uygulamaları ve modern tarım teknolojileri konularında da hizmetler sunacağız. Saygıdeğer Hazirun, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi milli ekonominin temeli tarımdır. Biz de ilimiz ve ülkemizin sürdürülebilir tarım teknolojilerinde hak ettiği yeri alabilmesi için elimizden gelen gayreti sunmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerimizle açılışımıza katılarak bizleri onurlandıran tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Yeni plazamızın bölge çiftçilerimize ve ilimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere Türk Traktör Ziraat Makineleri Anonim Şirketi Ticari İş Liderimiz Sayın Ahmet Canbeyli Beyefendi sahne